Baba, ne kadar tatlı bir çocukmuşsun.
Evet öyleydim ama sonradan böyle çirkin oldum işte.
Bak şimdi. Hiç de bile. Benim babam gayet karizmatik bir adam.
Bırak canım. Çirkin adamların yeni tesellisi de bu. Yakışıklı değilim ama karizmatiyim.
Ne oluyor?
Dur şimdi anlarız. Hayırdır evlat?
Bana her şeyi anlatacaksın. O fotoğrafları sen çektin değil mi?
Baba, kimmiş?
Selim gelmiş kızım. Özür dileyecekmiş.
Hoş geldin Selim. İçeri girsene.
Hoş bulduk canım.
Biz de babamla eski fotoğraflara bakıyorduk. Bakalım tanıyabilecek misin babamı? Geç otur.
Cennet, izin verirsen biraz Kaya Bey'le konuşmak istiyorum.
Bey mi? Bana baba diyeceksin damat.
Müsaade eder misin canım?
Tamam. O zaman ben sana çay koyayım.
Cennet kızım, kurabiye falan da vardı. İstersen gelirken getirirsin. Tatlı yiyip tatlı konuşuruz ha?
Tamam.
Senin yakında nasıl bir adam olduğunu çıkartacağım ortaya, çok az kaldı.
Öyle mi?
Öyle.
Nasıl bir adammışım anlat bakalım.
Sen insanların canına, malına göz diken aşağılık herifin tekisin. Devam edeyim mi?
Tabii tabii. Devam et, iyice rezil et kendini.
Sen babamın Rıza amcayı öldürdüğünü biliyordun. O fotoğrafları sen çektin, babamı tehdit ettin. 5 kuruş vermeden arazilerin üstüne çöktün. Babam bu yüzden intihar etti.
Hadi. Başka ne yapmışım hadi. Durma.
Durmayacağım. Durmayacağım.
Bundan sonra gölge gibi ensendeyim Kaya Demiröz. Senin gerçek yüzünü cennete göstermezsen bana da adam demesinler.
Beni kızımla sakın tehdit etme. Sakın.
Sen cennete babalık yapacak adam değilsin. Çünkü onu hak etmiyorsun.
Baba, senin de çayını tazeleyeyim mi?
Kusura bakmayın. Özür dilerim. Baba. Cennet, bana müsaade, ben gideyim artık. Kendinize çok iyi bakın.